Ve evet, maç başlar başlamaz başlayalım ya.
Aynen.
Kadrolarımızda normal oyuncu yok. İkon veya Evso hepsi.
Böyle konularla çıktık.
Aynen. Bakalım iyi olan kazansın.
Evet kardeşim. Hayırlısı olsun.
Zevkli bir zevkli maç. Bu arada Messi Ronaldo'ya gelmedi. Faul sen yaptın.
Faul aldık. Değil mi? <laughs>
<laughs> Çünkü senin adam elini açtı. Ben de oradan anladım.
Aa.
Hani ne yaptım der gibiydi. Ronaldo indirir mi? İndirdiği yerde Beckham. Cafu. Bir yerden Messi. Beckham. Ah. Maç hızlı. Bu arada
Tamam sen yapmışsın zaten. Olsun.
offside'mış. Ee, faul yapmadım çünkü dokunmadım ki ben.
Hmm.
Maç hızlı başladı.
Mbappe mi? Yok lan Mbappe yok ya. Ronaldo var.
<laughs> Aynen. Gullit yerden. Karl-Heinz Rummenigge. Attığı yerde Carlos. Soldan geldik.
Güzel başladım. Hadi be
Beckham. Beckham Cafu'ya.
Güzel.
Ondan Messi. Ondan bir R iki gelir mi defanstan?
Bunu aldık.
Gullit. Cafu. Messi. Şimdi Cafu. Bir orta Rummenigge.
Allah Allah.
Gullit.
Çıkartamadım ya.
Beckham. Cafu'ya.
Be, Nedved mi?
Hadi. <laughs>
Vallahi fena başladın ha baba. <laughs> İyi başladın aynen.
Çok iyi başladık. Rakibi boğduk ama gol atamadık. Şimdi Carlos Gullit'e. Ondan Rummenigge. Ondan Ronaldo. Ondan Messi. Ondan Cafu. Ondan Ronaldo.
Diğer defans oynuyor yokluktan dolayı.
Beckham. Cafu. Cafu çok iyi.
Evet.
Offside.
On tane benim falan vardı evet. Bunu aldık. Çıkamıyoruz.
Ama merak etme, sen yenersin ya. Topa sahip olmayı gördün mü?
Kaç?
P E S tarihinde yemin ederim ilk defa ben böyle bir şey gördüm. yüzde seksen üçe on yedi idi.
Vallahi ben hiç oynamadım.
Yemin ediyorum. Ama merak etme, yenersin paşa. Şimdi sen bir gelirsin.
Allah.
Atarsın ya.
Ne?
Rummenigge, Ronaldo yerden Messi. Ah.
Ya Erkan ama ya ben bunaldık ya.
Rakip gerçekten de çık çıkamıyor. Çok iyi geldik. Patrick Vieira.
Ya belli zaten.
Ama güzel goldü ya.
Belli zaten. Pas hatası yap.
Geç.
Evet.
İlk defa hani harbiden ilk defa böyle bir maç başlangıcım oldu. İlk yirmi dakika rakip bırakın hani orta sahaya geçmeyi, topu alamadı.
Aynen.
Ama
Bakalım ne olacak?
momentum mu yiyor acaba rakip?
Yok ya ben oynayamıyorum yani.
Vieira. Eyvah, of, çok güzel gördü.
Ya ne yapıyorsun abi sen ya?
<gasps>
Allah Allah.
Ama hani orada Ronaldo'nun yaptığı da harbiden terbiyesizlik ya.
Vallahi baba ya. Ayıp yani.
Messi, oyunu açıyoruz.
Öyle aldım.
Gullit, Ronaldo.
Messi.
Şimdi Cafu lan. Cafu aradan Ronaldo.
Bak sen de atar ha. Şerefsize bak ya.
Ronaldo.
İhanetçi.
Lan!
Ne oldu?
Kendi golüme kendim bastım Star'da.
Ha,
Ona kızdım. Juventus'un bir şeyler yapması lazım.
evet. Barcelona karşısında.
Formda, bu ara formda olan,
Bu arada sen Barcelona'yı seçmen iyi oluyor ya. İkimiz de aynı takımı seçince iyi olmuyor.
evet evet aynen. Bu arada rakibimiz Hasan formda. Attığı maçları iz...
Evet iyi. bin yüzlük adamları deviriyoruz ama
Evet evet evet. Ben de tam tersi formsuzum.
nasıl
Ben de bu ara çok formsuzum ya. Lan!
Romario Allah belanı versin be.
Kaleci kıpırdayamadı.
Vallahi
Ronaldo Rummenigge'yi kaçtığını gördü. Karl-Heinz Rummenigge çıkar.
yapma.
<gasps> Çıkmadı ama baskımız var.
Aferin.
Ronaldo. Ah. Puyol. Nedved.
Nasıl yaptım ben?
Rummenigge kaçtı. üç sıfır.
Allah Allah üç sıfır. Allah tarihi fark.
<laughs>
Çok kötü. Hiç oynayamıyorum ya.
Evet, rakibimiz maça bir türlü ortak olamadı. Aslında o direkten dönen pozisyon golü olsaydı farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Of, güzel offside, offside, offside.
Lan be bu ne abi ya Allah Allah. Bir de Ronaldo'nun pozisyonu var. Onlar
Evet, Ronaldo orada yani nasıl kontrol edemedi ya.
ortadaydı. Değil mi? Çok saçma.
İndiremedik.
Lan bak yanına atıyorum. Yanındaki adam atmıyor. Ronaldo atıyor.
Cafu Beckham'a. Beckham Rummenigge. Karl-Heinz. Gullit, Messi. Beckham. Çektik. Cafu'ya. İlk yarı gerçekten
Yarı Ya aslında kötü değilim de sen güzel oynuyorsun bir. Bir de şansım yok abi.
evet. Ronaldo. Ronaldo kaydı. Orada lan ilk yarı bitti.
Bak ya. O bir şutum var. O da direkten dönen.
<laughs> O bak maçı tekrar izlediğinde o seksen üç on yediyi göreceksin ya. Dakika on ikide mi ne bir gösterdi yukarıda.
He, doğrudur.
İkinci yarı ne olur ne olmaz. Biz yine temkinli oynayalım. Rakip kazanmak isteyecek.
Comeback'leriyle ünlü.
Evet evet evet. Comeback'lerini seviyor.
Hala aldık.
Orta sahada Rummenigge.
Bir baskı yapalım ya. Hadi bu sefer de biz başlayalım abi.
Yani ilk yarı biz oynadık. İkinci yarı sen oynayabilirsin.
Aynen.
Şöyle getirelim adamı.
At gol yapayım ya.
Yerden.
Öyle garanti olmuş.
Ee, Messi sağ ayak.
Sağ ayak da güzel vuruyor bu.
Evet ama gol olsa kızarım öyle gollere. Yani hem ters ayağında hem de uzak mesafe.
Ha.
Bir de düz vurdun ha. R ikide vurmadın.
Diyorum ha, düz vurunca giriyor ya.
Bu arada Messi <laughs> bir
Ve gol geldi. Başladık. Beyler başladık.
ya
<laughs> Gökhan'ın takipçileri.
sana güleceğim diye var ya, şurada sen çift vuruş mu denedin?
Ee, aynen yapamadım.
<laughs> Yemin, bak Kur'an çarpsın sana güleceğim diye var ya, konsantrasyonum bozuldu ya arkadaş, deneme şöyle şeyler ya. <laughs>
Gökhan da öğretmiş baba.
Vallahi var ya,
Aynen. Ya aslında ben sana aklımda şey vardı.
konsantrasyonumuz.
Başka bir şey deneyecektim de hiç deneyemedim ki onu. Onu hiç yapamam. Şey yapacağım. Adam kaçırma var paşa. Onu get- e, öğrendim. Serdar hep yapıyor.
Kornerde mi?
Şeyle. Yok. L bir sürekli. Pozisyonda mesela adama şey veriyorsun. İmleç veriyorsun.
Of.
E, L bir R ile şey yapıyorsun.
He.
Kaçırıyorsun. Onu böyle koşuyor. Aslında sen çok güzel kullanırsın. Çünkü sağ bek sol bek koşturuyorsun ya. Onlara imleç verip koşturabiliyorsun. Sonra pas atıyorsun. Baya güzel oluyor aslında.
Onu denerim ya. Bu arada rakip gerçekten ikinci yarıya harbi hızlı başladı.
Uf, o neydi ya? Aynen, aynen.
Maça kons- tekrar konsantre olmalıyım ben ya.
Yine, yine bir şey yapayım ya. İşe yaradı mı yaradı. <laughs>
Vallahi yaradı tabii abi. Güleceğiz diye gol yedik ya. Böyle
Ha,
Şimdi hızlı çıkar mıyız? Rummenigge. Faul, faul.
Ah be.
Çünkü gel, üstüme geldi o adam.
Yani
Beckham ortaya doğru mu? Sağ kanatta Cafu'yu bomboş gördük. Cafu'dan Vieira'ya, ondan tekrar Cafu'ya, ondan Ronaldo'ya. Ronaldo. Hakem devam dedi bu arada. Campbell indirdi Beckham. Messi. Beckham. Beckham Cafu'ya. Cafu. Cafu. Çıkamadık orada. Şimdi Messi ile biz aldık. Messi aradan Vieira'ya geçiremedik. Beckham girer mi, giremedi. Şimdi rakip tehlikeli geliyor.
güzel gidiyor. Hadi.
O kim ya? Beckham.
Bakın. Bakın güzel gidiyor ya.
Açıyı daralttık Allah'tan.
Hadi oğlum bir, bir çift vuruş daha hemen arkadaşlar.
<laughs> Çift vuruş dersleri Pesaj kanalında yakında. Az önceki o çift vuruş.
Baba şimdi yapacağım ama bak görürsün.
<laughs> Dur ya, beni vallahi güldürüyor. <laughs> Faul aldınız.
Bak faul aldım. Faul aldım işte bu.
<laughs> Abi oradan abi ha kaleci kaleciyi çekmek de yok değil mi?
Aa, tam yeri baba ya.
Kafam var ya, bazen normal maçlara gidiyor, çekeceğim diyorum. Messi.
Of.
Ah iyi.
Farklı gitti.
İkinci yarı rakip daha iyi oynuyor. Biz
Ama daha bir gol daha. üç üç gol çok oldu işte ya.
biz ikinci yarıda biz pozisyon bulamadık. Beckham, Vieira kaldırdı. Rum.
Ya,
Oh. Çok güzel geldik ama Rummenigge atamadı. Şimdi Beckenbauer,
ya niye kaçırdın?
Carlos, Rummenigge, Gullit, Rummenigge, Gullit'e. Aha. Messi kaydı, kalamadık. Oo.
Baba nereye atıyorsun sen ya? Allah Allah.
Gullit al şunu. Carlos, Vieira, Gullit'e, tekte, ondan Rummenigge. Gullit'i gördük. Gullit de Carlos'u gördü. O da ortası.
Allah.
Of.
Hmm, Güzel goldü.
O
Gelmez kazanamayız.
kafa vuruşu ama efsaneydi harbiden ha. İşte ben ama paşa bunu çok seviyorum.
Güzeldi harbiden.
Ben bilerek bekliyorum burada Carlos gelsin diye, anladın? Abi baksana.
Hı hı. Önemli vurmuş.
Rummenigge'nin şutu da. Oyuncu değiştirelim.
Aynen.
Bu maç yani gerçekten
Bazı konularla yapamadık ya. Olmadı.
ağır ağırlığımızı koyduk ya.
Hadi lan Del Piero. Sen yap bir şeyler.
Ronaldo'yu da çıkartıp Cruyff'ı alalım. Messi çıktı, Ronaldinho girdi.
Petit'i alayım ben de.
Evet, ikinci yarı yine bak toparladın ya. İyiydin hani.
Hı hı. Tabii canım.
İkinci yarı aslında ortada hani iki, yani senin de atakların var, benim de.
Evet.
İkinci yarı gerçekten tam ortada.
Aynen. Zaten güzel gol geldi.
Tabii tabii. Ya pozisyon olarak da hani benim de vardı, senin de.
Aynen.
Ama maça o başlangıcım ilk yirmi dakika neydi ya? Hani gol olmadı ama ilk yirmi dakika o. Bu arada rakip. Şimdi Inzaghi. Bak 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 bak. E faul. Faul. Yemin ederim faul var orada.
Evet, faul vardı sanki.
Ben var ya verir dedim ha, avantaj tam kullanamadım ki ben avantajımı. Neyse.
Hmm.
Of.
Ne aldık?
Rakibi yine çıkartmıyoruz yine.
Bunu aldık.
Bunalttık. Bir ara pası Inzaghi, Mateus koş.
İyi verdi abi.
Mateus kaydık, bas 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 bas, tam sağ baskı yapıyoruz. Ronaldinho
Güzel be. Hadi koşarsın sen Inzaghi koş. Lukaku olacak ki. Şey, maçta üçüncü golü Lukaku'yla atıyorum.
bas.
Carlos hiçbir şey yapamıyor. <laughs> Aslında var ya, comeback maçı var ya.
Evet. Aynen. Baskıyı görünce Kaan topu taca yolladı. Riske girmedi. Ayağının dışıyla Kaan.
Ne yapayım? Allah
Maçta son dakikalar. Top kaybı yaptık mı? Yapacağız yani, zorluyoruz. Şimdi Beckham'a. Beckham Cafu'ya. Ulan ne oldu?
Lan Del Piero her şeyi yaptın almak için de alamadım.
Vallahi. Neyse şu taraftan doğru oynayalım biz oyunu. Bir gol daha istiyoruz. Derken bak.
Bak ya, faul var.
Var var. Bilerek yaptım.
Tam pası verdiydim abi, ne güzel ya.
Ben de bilerek sinirlendim benim adamıma ya. Düz pası adamı göre göre senin adam önümde oraya atıyorum. Benim hatam da.
Şimdi Beckenbauer rakip farkı biraz olsun azaltmak istiyor. Offside yok.
Puh, Allah belanı versin seni.
Çok kötü vurdu Rosicky.
Momentum ya.
Momentuma yenik düştü bu maç. Şimdi Cruyff indirir mi? İndirdi. Inzaghi. Inzaghi pası. O güzel. Biter bu maç. İlk maçta kazanıyoruz.
Sert yedik. Rezil olduk.
Yok canım ya. Hani
Evet canım, biz izliyoruz zaten.
aynen <laughs> öyle.
<laughs>
Şimdi şey yapalım da istatistikleri de gösterelim. Evet, ikinci